Memur ve memur emeklileri Ocak ayında 2,5 puanlık ek zam ile birlikte %7,5 oranında toplu sözleşme zammı almışlardı. Temmuz'da ise yine %7 oranında toplu sözleşme zammı alacaklar. Memur ve memur emeklilerine Temmuz ayında %7,5 oranındaki Ocak zammını geçen 6 aylık enflasyon kadar da fark ödenecek. Nisan ayı enflasyonuna baktığımızda 4 aylık oran %31,71 çıktı. Bu durumda memur ve memur emeklilerinin 4 aylık enflasyon farkı %24,21 oldu. İlk 4 aylık verilere göre memur ve memur emeklilerinin zam oranı da %7 artı 24,21 olarak gerçekleşti. Yani memur ve memur emeklilerinin oranı %31,21 oldu. Bu rakama Mayıs ev Haziran enflasyonları da eklenecek. Yapılan bu hesaplamalar sonucunda %31,71'lik 4 aylık enflasyon gerçekleştiğinde en düşük maaş memurlarda 6.429 liradan 8.436 liraya, en düşük emekli aylığı ise memurlarda 4.289 liradan 5.628 liraya, esnafta 2.948 liradan 3.883 liraya, 2000'den önce emekli olan SSK'lılarda 3.292 liradan 4.336 liraya çıktı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.